Eşitsizliğin çözüm kümesi soruluyor. Burada her bir çarpanın kökünü bulduğumuzda iki x eksi altıyı sıfır yapan değer üç, on iki eksi üç x'i sıfır yapan değer dörttür. Buralarda eşitsizlik sıfıra eşit olur. İşaretlendirmeye gelince en büyük derecelinin işareti artı, en büyük derecelinin işareti eksidir. Bunların çarpımı eksi olduğuna göre en sağdan eksiyle başlar. Sıfır yapan yerlerde işaret değişir. Bize sıfırdan büyük olduğu yerler lazım. Eşit olduğu yerler aynı zamanda. Bu durumda üç, dört kapalı aralığı çözüm kümesidir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Eşitsizliğin çözüm kümesi soruluyor. Burada x eksi biri sıfır yapan değer bir, x artı biri sıfır yapan değer eksi birdir. Üzerinde üç olduğu için tek katlı köktür. Değeri zaten tek katlı köktür. İşaretlendirmeye gelince en büyük derecelinin terimi artı, burada da artıdır. Demek ki en sağdan artıyla başlar ve tek katlı köklerde işaret değişir. Sıfırdan küçük ve eşit olduğu yerler eksi bir, bir aralığıdır. Birden kapalıdır çünkü bir paydayı payı sıfır yapar. Sıfıra eşit olabileceği için buradan kapalı alıyoruz. Ama eksi birden açıktır çünkü eksi bir paydayı sıfır yapar. Payda sıfır olursa ifade tanımsız olur. O halde eksi birden açık, birden kapalı olan B seçeneğindeki aralık doğru yanıt. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. Birinci çarpanı sıfır yapan değer sıfırdır. İkinci çarpanı sıfır yapan değer eksi yedidir. Buralarda ifade sıfır olmaktadır. İşaretlendirmeye gelince en büyük derecelinin işareti eksi, burada ise artıdır. Çarpımları eksi olduğu için en sağdan eksiyle başlar. Sıfır yapan yerlerde işaret değişir. Sıfırdan büyük olduğu yerler eksi yedi, sıfır aralığıdır. Eşitlik de olduğu için buralardan kapalıdır. Bu durumda sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç şeklinde eksi yediye kadar olan tüm tam sayılar bu eşitsizliği sağlar. Dolayısıyla sekiz tane tam sayı için eşitsizlik sağlanmaktadır. Doğru yanıt B'dir. Eksi yedi küçük eşit x küçük üç ve x eşittir iki eksi üç ise y'nin alabileceği değerler aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Dikkat edersek burada y x artı üç bölü iki olarak yazılabilir.
O halde eksi yedi küçük eşit x küçüktür üç eşitsizliğinde her tarafa üç ekleyerek işe başlayalım. Buraya üç ekledim. Buraya da üç ekliyorum. Buraya da üç ekliyorum. Her tarafı aynı işlemi yaptığım için e, dengede bir bozulma olmuyor. Sonra her tarafı pozitif olan iki sayısına bölüyorum. Pozitif bir sayıya böldüğüm için yine eşitsizlik aynı şekilde kalıyor. Bu durumda üç eksi yedi eksi dörttür. ikiye bölündüğü zaman eksi iki olur. üç artı x bölü iki ifadesi y'ye eşittir. üç artı üç altıdır. ikiye bölünce üç olur. Demek ki y eksi ikiden kapalı, üçten açık olan bir aralık içindedir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Eşitsizliği sağlayan farklı x doğal sayıların toplamı sorulmuş. İfadeleri çarpanlarına ayıralım. üç x parantezine aldığımızda üç eksi x çarpı x olarak yazılır. Aşağısı ise eksi beş ile eksi ikinin çarpımı on. Toplamları eksi yedi olduğundan x eksi beş çarpı x eksi iki şeklinde çarpanlarına ayrılır. Burada her bir terimin kökünü bulursak bu köklerin iki, beş, üç ve sıfır olduğunu görüyoruz. Bunları küçükten büyüğe doğru tabloda sıralayalım. Bu değerler için yukarıdaki ifade sıfıra eşit oluyor. Öte yandan ifade değil aslında her bir çarpanı sıfır yapan değerlerdir bunlar. İfadenin tamamını sıfır yapmayabilir. Mesela paydayı tanımsız yapıyor beş, iki yine tanımsız yapıyor. O yüzden ifadeyi değil her bir çarpanı sıfır yapıyor demek daha doğrudur. İşaretlendirmeye gelelim. En büyük derecelinin artı, eksi, artı ve eksidir. Bunların çarpımı artıdır pardon. Bunların çarpımı eksi olduğu için en sağdan eksiyle başlar. Sıfır yapan yerlerde işaret değişerek devam eder. Sıfırdan büyük olduğu aralıklar sıfır iki ve üç beş aralıklarıdır. Burada sıfırdan kapalıdır. ikiden açıktır. Çünkü paydayı sıfır yapar. Bu da tanımsız bir ifade ortaya çıkarır. Yine üçten kapalıdır. Sıfır eşit olma durumu olduğu için ve üç pay kısmında olduğu için beşten açıktır. Çünkü beş paydadadır. İfadeyi tanımsız yapar. Buradaki doğal sayılar sıfır, bir, üç, dört sayılarıdır. beş ve iki dahil değildir. Bunların toplamı ise dört, üç, yedi, bir daha sekiz olduğundan E seçeneğinde verildiği gibi sekizdir.
Eşitsizliğin çözüm kümesi hangisidir diye soruyor. Burada ikiyi eşitsizliğin diğer tarafına alırsak dört bölü x eksi üç eksi iki küçük eşit sıfır olur. Payda eşitleyelim. dört eksi iki çarpı x eksi üç bölü x eksi üç küçük eşit sıfırdır. Bunu düzenleyelim. dört eksi iki x artı altı bölü x eksi üç olur. Ve yine bu on eksi iki x bölü x eksi üçe eşittir. Bu ifadenin sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. Burada her bir ifadenin kökünü bulalım. Bunun kökü beş, bununki üçtür. Tabloda yerine yazdığımız zaman üç ve beş köklerimizdir. İşaretlendirme ise en büyük derecelinin eksi, burada ise artıdır. Bunların çarpımı eksi olduğu için en sağdan eksiyle başlar. Tek katlı köklerde değişir. Sıfırdan küçük olduğu yerler eksi sonsuz üç ve beş sonsuz aralığıdır. Eksi sonsuz üç, beş sonsuz dedik. Sınırlara da bakalım. Sonsuz aralıkları zaten hep açıktır. üç paydayı tanımsız yaptığı için alınmaz, açıktır. beş payı sıfır yapar. Sıfıra eşit olma durumu olduğu için buradan kapalıdır. Bunu veren E seçeneği olduğuna göre doğru yanıt odur. Eşitsizliğin çözüm kümesi soruluyor. Burada beş bölü x var. üçü bu tarafa geçirelim. Diğer taraf sıfır olacaktır. Bu durumda beş eksi üç x bölü x büyüktür sıfır olur. Birinci ifadenin kökü beş eksi üç sıfır, beş eksi üç x sıfıra eşitlenerek x eşittir beş bölü üç olarak bulunur. Diğerinin kökü ise x eşittir sıfırdır. Bunları tabloda yerine yazalım. İfadeyi sıfır yapan değerlerdir. İşaretlendirmeye gelince en büyük derecelinin işareti eksi, burada ise artıdır. Bunların çarpımı eksi olduğu için en sağdan eksiyle başlayalım ve tek katlı köklerde işareti değiştirelim. Bu durumda sıfırdan büyük olan yerleri soruyordu. sıfır, beş bölü üç aralığı çözüm kümemizdir. Bu da B seçeneğinde verilmiştir. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi soruluyor. Birinci eşitsizlik ve ikinci eşitsizlik şeklinde yazalım. Yine tabloda da birinci eşitsizlik ve ikinci eşitsizlik şeklinde gösterelim. Birinci eşitsizliği sıfır yapan değerler eksi bir ve bir değerleridir. Buralarda sıfır olur. İkinci eşitsizliği sıfır yapan değerler x çarpı x eksi iki diye çarpanlarına ayrıldığında sıfır ve ikidir.
İkinci eşitsizliği yaptığı için onun olduğu bölüme sıfır yazıyoruz. İşaretlendirmeye gelelim. En büyük derecelinin işareti artı olduğu için en sağdan artıyla başlar. Sıfır yapan yerlerde işaret değişir. Yine ikincisi artıyla başlar. Sıfır yapan yerlerde işaret değişir. Birincisi için sıfırdan küçük olduğu yerler ve yine ikinci eşitsizlik için sıfırdan küçük olan yerler tarandığında ortak alanın sıfır, bir olduğu görülür. Burada sıfırdan açık olmalıdır. Niçin? Şurada sıfır eşit yapmıyor. Eşitlik yok. Sıfır olduğu zaman sıfırdan küçük oluyor. O yüzden almıyoruz. Birden kapalıdır. Çünkü yukarıda eşitlik var ve bir burayı sıfıra eşit yapıyor. Dolayısıyla sıfırdan açık, birden kapalı olan aralık cevabımızdır. Bunu da veren C seçeneğidir. Eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Burada farklı yöntemlerle yapabiliriz. Biri şu eşitsizlikleri farklı değerlendirmektir. Buradan dört küçük eşit x kare ve x kare küçük eşit dokuz olur. dört eksi x kare küçük eşit sıfır ve yine x kare eksi dokuz küçük eşit sıfır olur. Bunları tabloda gösterelim. Şu birinci eşitsizliğimiz olsun. Bu da ikinci eşitsizliğimiz olsun. Birinci eşitsizliği sıfır yapan değerler eksi iki ve ikidir. Buralarda sıfır oluyor. İkinci eşitsizliği sıfır yapan değerler ise eksi üç ve artı üçtür. Bu değerler için sıfır oluyor. Ee, işaretlendirme yapalım. En büyük derecelinin işareti eksi. O yüzden en sağdan eksiyle başlar. Sıfır yapan yerlerde işaret değişir. En büyük derecelinin işareti artı, en sağdan artıyla başladı. Sıfır yapan yerlerde işaret değişti. Her ikisinde de sıfırdan küçük olan yerler alınacak. Yani şu kısımlar alınacak. İkisinin de dolduğu alan eksi üç, eksi iki ve iki, üç aralığı. O halde çözüm kümemiz eksi üç, eksi iki, iki, üç aralığı e, şeklindedir ve bu da D seçeneğinde verilmiştir. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi soruluyor. Şu birinci eşitsizliğimiz, diğeri de ikinci eşitsizliğimiz olsun. Bunların köklerini tabloda gösterelim. Birinci eşitsizliğin kökleri beş ve sıfırdır. Küçükten büyüğe bunları yazalım. Bunlar birinci eşitsizliği sıfır yapan değerlerdir. Her bir çarpanını. Diğerinde ise iki ve eksi bir köklerdir. Bunları da yine tabloda yerlerine yazalım.
İkinci eşitsizliğin her bir çarpanı sıfır yapan değerlerdir. Şimdi işaretlendirmeyi yapalım. En büyük derecelinin artı yine artıdır. Çarpımları artı olduğu için en sağdan artıyla başlar. Sıfır yapan yerlerde işaret değişir. En büyük derecelinin artı ve artıdır. Çarpımları artı olduğu için yine en sağdan artıyla başlar. Sıfır yapan yerlerde işaret değişir. Birinci eşitsizliğin sıfırdan küçük olduğu yerler, ikinci eşitsizliğin sıfırdan büyük olduğu yerler alınır. Her iki eşitsizliği de sağlayan iki beş aralığıdır. ikiden kapalıdır çünkü ikinci eşitsizlik sıfır eşit olabilir. iki de bunu sıfır eşit yapıyor. beşten açıktır çünkü birinci eşitsizlikte eşitlik yok. beş sıfır eşit yaptığı için alınmaz. ikiden kapalı, beşten aralı, beşten açık olan aralık D seçeneğinde verilmiştir. Doğru yanıt. X eksi iki fx büyük eşit sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesi soruluyor. Burada fx'i sıfır yapan x değeri üçtür. Değerini sıfır yapan, x eksi ikiyi sıfır yapan değer ise ikidir. Bunları tabloda gösterelim. üçten büyük bir değer için, mesela dört için fx negatif bir değer almaktadır. Bunun işareti eksidir. Bunun işareti artıdır. O yüzden en sağdan eksiyle başlar. Sıfır yapan yerlerde işaret değişir. Sıfırdan büyük ve eşit olduğu yerler sorulduğuna göre iki, üç kapalı aralığı bizim çözüm kümemizdir. Fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre yukarıdaki verilenlerden hangisi daima doğrudur demiş. X ikiden küçükken fx sıfırdan küçük olur diyor. X ikiden küçükken şurada altı eksi üç x ifadesini elde edelim. Her tarafı eksi üç ile çarpalım. Bu durumda eksi üç x büyüktür eksi altı olur. Eşitsizlik yön değiştirir. Her tarafa altı ekleyelim. altı eksi üç x büyüktür eksi altı artı altı olur. altı eksi üç x ifadesi fx, fx idi. Bu da eksi altı artı altıdan yani sıfırdan büyük olmuş olur. Dolayısıyla birinci ifade yanlıştır. X ikiden büyükken bu eşitsizlik yön değiştirecektir. X ikiden büyükken benzer şekilde eksi üç x küçüktür eksi altı olur. Her tarafa altı eklediğimizde altı eksi üç x küçüktür altı eksi altı olur. Buradan da fx küçüktür sıfır olarak bulunur. Eğer burada eşitlik varsa da durum değişmez. O halde ikinci ifade doğrudur. X üçten küçükken yine aynı işlemleri yapabiliriz burada. X'ten küçük ve eşitken her iki tarafı eksi üç ile çarptığımızda negatif bir sayı ile çarptığımız için eşitsizlik yön değiştirir. altı eklersek altı eksi üç x büyük eşit eksi dokuz artı altı olmalıdır. Şu ifade zaten fx idi. Fx büyük eşit eksi üç olur. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Sadece iki daima doğru olduğuna göre B seçeneği doğru yanıttır. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. A seçeneğinde altı diğer tarafa geçtiğinde iki x büyüktür altı. Her taraf ikiye bölündüğünde x büyüktür üç olur. X küçüktür üç dediği için yanlıştır. Burada yine on üç diğer tarafa geçerse iki x küçüktür yedi eksi on üç yani eksi altı olur. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x küçüktür eksi üç olur. Burada büyüktür demiş. Bu da yanlıştır. Eksi yedi x küçük eşit üç artı dört yani yedi olur. Her iki tarafı yediye, eksi yediye böldüğümüzde eşitsizlik yön değiştirir ve x büyük eşit bir olur. Birden sonsuza kadar olan bütün sayılar bu eşitsizliği sağladığına göre C seçeneğindeki ifade doğrudur. Doğru yanıt budur. X eksi x'ten o da x kareden küçüktür. Bunu sağlayan çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisi demiş. X eksi x'ten küçük. O halde iki x küçüktür eşittir sıfır diyebiliriz. Buradan x'in sıfırdan küçük ve eşit olduğunu söyleyebiliriz. Öte yandan eksi x x kareden büyük. Özür dilerim, küçük. Yine şunu diğer tarafa alırsak sıfır küçük eşit x kare artı x olacaktır. Bu da x çarpı x artı birin sıfırdan büyük ve eşit olduğu anlamına gelir. Burada bir tablo oluşturursak x sıfır ve eksi bir olacaktır. Eksi bir küçük olduğu için onu daha önce yazalım. Buralarda işaretlendirmeleri yaparsak artıyla başlayıp tek katlı köklerde değiştiğini görüyoruz. Sıfırdan büyük olduğu için şu aralıkları alıyoruz. Şimdi bakalım. X sıfırdan küçük seçmiştik. Şurada sıfırdan büyük aldık, bulduk. O zaman bu çözüm kümesi olarak alınmaz. Sadece bu kısım değerlendirilir. X'in eksi birden küçük ve eşit olduğu kısım alınır. Şunu da sağladığına göre çözüm kümesi eksi sonsuz eksi bir kapalı aralığıdır.
Seçeneklerde bunu göremiyoruz ama E seçeneğinde buna benzer bir ifade görüyoruz. Sıfırın da sağladığına dair. Gerçekten sıfırdan küçük ve eşit dediğimiz için sıfır da bunu sağlar. Bu çözüm kümesine sıfır da eklenir ve E seçeneği doğru yanıt olur. Verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Buna bakalım. Burada her iki tarafı eksi iki ile çarparsak eşitsizlik yön değiştirir. X büyüktür, eksi bir olur. Dolayısıyla bu doğrudur. Diğerinde üç diğer tarafı eksi olarak geçer. Eksi x bölü üç küçüktür ikidir. Her tarafı eksi üç ile çarptığımız zaman x büyüktür eksi altı olur. Eşitsizlik yön değiştirir negatif bir sayıyla çarptığımız için. Bu ifade de doğrudur. Buna bakalım. Ee, şu şekilde on iki eksi altı x küçük eşit dört x artı altı yazabiliriz. Ne yaptık? Payda eşitledik aslında. Ee, şunu bu tarafa alırsak eksi on x küçük eşit altı eksi on iki yani eksi altı olur. Her iki tarafı eksi ona böldüğümüzde eşitsizlik yön değiştirir. X büyük eşit üç bölü beş olur. Ee, bu eşitsizlikle bir alakası yoktur. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. bir ve iki doğru olduğuna göre C seçeneği doğru yanıttır. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi hangisidir diye soruluyor. Burada mutlak değer x'in iki farklı şekilde dışarıya çıkma durumu var. X sıfırdan büyükken dışarıya aynen çıkar ve x kare eksi x eksi iki sıfırdan küçük eşit olarak yazılabilir. X sıfırdan küçükken de dışarıya eksi x olarak çıkar. X kare artı x eksi iki küçük eşit sıfır olur. Birincisinde bu ifadeyi çarpanlarına ayırdığımızda x eksi iki çarpı x artı bir küçük eşit sıfırdır. X kare eksi dört çarpanlarına ayrılırsa x eksi iki çarpı x artı iki büyük eşit sıfır olur. Bunları tabloda yerlerine yazalım. Bunun kökleri eksi iki ve özür dilerim artı iki ve eksi birdir. Bunun kökleri ise eksi iki ve artı ikidir. İşaretlendirme en sağdan artı ile başlar. Tek katlı köklerde değişir. Burada da yine artı ile başlar. Tek katlı köklerde değişir. Birincisinin sıfırdan küçük olduğu yerler, ikincisinin ise sıfırdan büyük olduğu yerler alındığında e, ortak bir değerin olmadığı görülmektedir. Ancak eşitlik olduğu için şu sınırdaki iki sayısına bakalım. iki sayısı hem yukarıdaki hem aşağıdaki e, eşitsizliği sıfıra eşit yapar. Bu nedenle alınır. Çünkü aynı zamanda ikiden büyüktür. O halde x eşittir iki sayısını alalım. Tek bir çözüm vardır.
Aşağıya baktığımızda eksi iki ve bir için sıfır olduğunu görüyoruz. Bunun yine eksi iki ve iki için sıfır olduğunu görüyoruz. İşaretlendirmeye başlayalım. En sağdan artıyla başlar, sıfır yapan yerlerde değişir. Altta da aynı şekilde işaretlendirme yapılır. Sıfırdan küçük olduğu yerleri alıyoruz her ikisinin de. Özür dilerim, bunun büyük olduğu yerler. Şunu değiştirmeyelim. Soruda dikkat edin. Büyük eşit şeklinde çünkü. O halde bunun sıfırdan büyük olduğu yerler eksi sonsuz eksi iki ve iki sonsuz aralığıdır. Dikkat edersek burada da ortak bir çözüm yok gibi. Yalnız şuradaki eksi iki sınırdır ve her ikisini sağlar. Çünkü sıfır eşit olma durumu söz konusudur. X'i sıfırdan küçük aldığımız için x'i eksi iki olarak almamızda bir sakınca yoktur. Çözüm kümesi bu sefer bir aralık değil, iki noktadan oluşan bir kümedir. Bu noktalar eksi iki ve iki olduğuna göre E seçeneği doğru yanıttır.